Hadi bakalım çekil kenara. Mektupta yazdığım gibi bütün bulaşıkları ben yıkayacağım.
Bu evde bulaşık makinesi var.
Hadi ya.
Hadi yırttın. Çay içer misin?
Olur. Dur hatta ben demleyeyim dur.
Şuradan.
Sağ ol. Ben yokken gerçekten ağladın mı?
İsyan ettim tabii haksızlığa. Ama biliyordum çıkacağını, emindim.
Peki benim yokluğumu hissettin mi?
Nasıl bir soru tabii. Yani.
Bir aslında sana bir şey soracağım. Soracağım da arsız dersin diye çekiniyorum. Ama soracağım. Beni özledin mi?
Özledi özledi. Özlemez mi? Ben de ilaç içmeye geldim de. Oy. Ay bu gaz beni öldürecek. Öf, vallahi davul gibi oldu karnım baksana.
Hareketsizlikten. Tabii senin de elinde olan bir şey değil. Yatman lazım.
Ha, kimin yüzünden acaba?
İstersen o konuyu hiç açmayalım yenge.
Aman güzel şeylerden bahsedelim. Mesela sizin düğünden. Bak o gelinlik duruyor. Vallahi sararacak dolapta ha. Hadi hadi.
Düğüne daha çok var. Bahara. Yani belki.
Ama ben ağırlaşmadan yapın.
İyi akşamlar.
Fahrettin Bey, biliyorum yıllardır bekliyorsunuz. Birkaç gün daha bekleyin, rica ediyorum.
Birkaç gün daha mı?
En azından bu gece. Lütfen, çocuk daha yeni geldi.
O mektubu okuduktan sonra yakınında olmak istedim.
Bu gece okumayacak. Ben söz veriyorum, arayacağım sizi. Bakın lütfen, yani bir huzursuzluk çıksın istemiyorum.
Çay içecek misin? Yok yok, uykum kaçar şimdi. Ben bir balkona çıkayım, hava alayım bari. Siz de tatlı tatlı konuşun bakalım.
Hey Allah'ım ya. Sen bırak ben demlerim. Çay olsun bahçede içeriz istersen.
Olur. Bana yolladığın çiçeğin ismini biliyor musun?
Bilmem neymiş?
Unutma beni çiçeği.
Aa öyle miymiş?
Unutmadım. Aslında seninle ilgili bir saniyeyi bile unutmadım. Gözlerimi kapadığımda aslında ben hapishanede değildim. Senin bahçendeydim. Gözlerinde, saçlarında, ellerinde.
Fatmagül koş koş. Ne oldu? Kerim'in babası gelmiş.
Ne?
E, bu adam da fazla oldu artık.
Kerim dur!
Çekil ya.
Dur Allah aşkına!
Ya ne istiyor hala bu adam anlamadım mı?
Allah aşkına! Pişman olacağın şeyler söyle.
Abla çekil.
Ne olur onunla konuşmadan evvel benimle konuşman lazım.
Abla ne konuşacağız ya, ne konuşacağız?
Sana vermem gereken bir şey var. Gel benimle.
Eyvahlar olsun.
Sen sakın karışma.
Allah aşkına ne yapıyorsun abla?
Bir dakika.
Rahmi, koş Kadir Bey'e haber ver. Meryem Hanım mektup verecek Kerim'e, koş.
Mektup mu?
Rahmi koş hadi.
Tamam.
Burada kalıyorum. Telefonumu da yazdım. Sizden haber bekliyorum.
Tamam.
Kadir abi. Kadir abi koş. Yukarıda bir şeyler oluyor.
Ne oluyor oğlum?
Ne bileyim, mukaddes mektup mektup falan bir şeyler dedi ama.
Bu ne?
Annen ölmeden önce sana bu, bu mektubu yazmıştı.